İlahi bir aşk ver bana, kandandım bilmeyim. Kaybedeyim benden beni, istiyor ben bulmayayım. Kaybedeyim benden beni, istiyor ben bulmayayım. Al gider benden beni, doldur içime şenliği. Dirilikte öldür beni, varıp orada ölmeyeyim. Dirilikte öldür beni, varıp orada ölmeyeyim. Sen sana ne sanırsan, ayrılığa daha onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Bülbül olup öteyim, dost bağında yatayım. Gül olup ben açayım, ayrılık dahi solmayayım. Aşktır derdin dermanı, aşk yoluna koydum canım. Yunus Emre haydur bunu, Bir dem aşksız kalmayın. Yunus Emre haydur bunu, bir dem aşksız kalmayın. Sen sana ne sanırsan, ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz? İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yirmi dokuz otuz beş otuz altı.